Arkadaşlar merhaba. Şimdi Ziraat Mobil uygulamasından e, aracımızın plakasına yazılan bir trafik cezasını nasıl ödeyebiliriz? Bunu inceleyeceğiz. Her zamanki gibi Ziraat Mobil uygulamamızı açıyoruz ve sağ alt köşedeki e, menü tuşuna basıyoruz. Karşımıza bu sayfa geliyor. Bu sayfadan ödemeler kısmını tıklıyoruz dördüncü seçenekteki. Daha sonra gelen bu sayfadan da şu araç işareti var. Şu araba işareti. Buna basacağız. Buna bastığımızda da karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan diğer ödemeleri de yapıyoruz tabii ama şimdi trafik cezası nasıl ödenir ona bakacağız. Trafik cezası ödemek için buraya plaka numaramızı girmemiz lazım. Mesela sıfır bir A üç yüz beş diyelim. Bu plakaya atıyorum. Böyle bir plaka rastgele salladım. Devam dedikten sonra karşımızdan birkaç bilgi daha isteyecek. Bu bilgileri de verdikten sonra trafik cezamız orada otomatik zaten plakamıza yazıldıysa gözükecek. O cezayı seçip ödeyebileceğiz. Bir de motorlu taşıtlar vergisi ödeme seçeneğimiz var. E, motorlu taşıtlar vergimizde yine az önceki aşamalardan sonra gelip buradan ikinci seçenekteki motorlu taşıtlar vergisine bastıktan sonra araç plakasını gireceğiz e, buraya. İşte ilk başa rakam, sonra harf, sonra yine sayı olacak şekilde. Sonra vergi dönemi seçeceğiz. Vergi dönemi hangi döneme ait? iki bin yirminin mesela birinci dönemi mi, ikinci dönemi mi? Ona ait vergiyi seçip ona göre e, tamam dedikten sonra bizden ekstra istediği bilgiler olacak. Onları da girdikten sonra vergimizi de yine buradan ödeyebiliyoruz. altı ayda bir ödeniyor zaten motorlu taşıtlar vergisi. Ocak ayında e, yatırabilirsiniz. Bir de Haziran ayında buradan M T V'yi yatırabilirsiniz. Ee, arkadaşlar kanalıma destek için abone olursanız sevinirim. Sağ alt köşedeki kırmızı şekilde yazan abone ol tuşuna basıp e, bizi desteklerseniz e, sevinirim. E, bu ve benzeri yeni içeriklerden haberdar olmak için de e, yine abone olup yanındaki e, çan işareti var. Ona da tıklarsanız her yeni videodan anında haberdar olmuş olursunuz. Hepinize kolay gelsin.